Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir takım çam kabuğu. Dişili erkekli eşler. Erkek dişi yuvaya kovalıyor. İnşallah yumurtlayacak. Dişi biraz rahatsızlandı. Yavru alamadık. İnşallah biraz yavru almaya başladıktan sonra gerisi gelir. Aldığımızdan beri kuşlardan hiç daha yavru alınmadı. Almadık yani. Şöyle güzel. Gülleri çok süper. Tepeleri kusursuz kuşların. Arkadaşlar. Burada dişimiz. Dişi biraz mantar hastası oldu gibi. Mikostatin uygulaması yapıyoruz. Bu şekilde. Erkeğimizin keyfi yerinde. İnşallah en kısa zamanda yumurtlarlar. Yavrularını da atarız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşmek üzere.